Merhabalar sevgili yengeçler. Efendim, Kasım ayını konuşuyoruz. 2023 Kasım ayı. Hayırlı aylarınız olsun inşallah. Efendim, güzel haberlerim var size. Değerli dostlarım, güzel dostlarım, Asum Ercan'ım, Erkan'ım, kardeşim. Şimdi efendim burada kaderden hediyeler var. Mars gezegeni ve Güneş size güzel bir destek, yani güzel bir deriz ya hani sanki arkamdan birisi ittirdi. Böyle sırtınızda güzel bir destek var. Önemli kişiler, önemli insanlar. Bu arada aileden de kişiler size yardımcı olabilir. Akrabalar olabilir, çocuklarınız olabilir varsa. Ve bir kişi burada çok fazla hayatınıza girecek aileden. Bu kişi bakın balık olabilir, boğa olabilir, akrep olabilir. Bunlardan çok büyük bir efendim destek göreceksiniz. Manevi destek de olabilir, maddi destek de olabilir. Yepyeni bir anlaşma, yepyeni bir iş. Gerçekten. Venüs, sadece Venüs size karşı bir ters bir tutumu var. Burada çok dikkatli olalım. Venüs ters çalıştığı zaman işte estetikten uzak, eşle, sevgiliyle kavgadan, dövüşten uzak. Efendim borsadan, maddi konularla ilgili konularda biraz çekimser davranalım. Bir mal mülk satma, alma falan bunlarda dikkatli olalım. Efendim bir de anne babayla, ebeveynle tartışmalardan uzak duralım lütfen. Şimdi burada maneviyat çok yüksek. Her şeye hazırsınız. Bazı çareler için kendinizi zorluyorsunuz. Çareler var. Tedavi süreci varsa çok güzel ilerliyor. Ama tedavi sürecinde ufak bir sorun gerçekten büyüyebilir. Buna da çok dikkatli olun lütfen. Şimdi bu ayı diğer aylardan ayıran sizin gerçek kararlar almanız, güzel kararlar almanız ve önünüzde kapalı olan kapılar, yani hayal ettiğiniz ama açamadığınız kapıların açılması. Hayal ediyorsunuz. O hayal ettiğiniz kapıların açılması çok ama çok önemli. Şimdi sağlığınız da çok önemli. Bazı ufak tefek değişiklikler olsa da efendim belki ilaç tedavi değişikliğiyle tekrar eski sağlığınıza dönebilirsiniz. Ufak tefek ama yani büyük bir şey yok. Ayın 16'sından itibaren değerli dostlarım, Şimdi sanki bakış açınız olaylara değişiyor 16'sından itibaren. Bazı size faydası olan önerileri daha güzel masaya yatırıp efendim kendinize uygun olanı seçme şeyiniz çok fazla. Hangisinden daha fazla istifade edebilirim? Özellikle iş hayatıyla ilgili güzel çareler. Çünkü efendim burada 6. eviniz gerçekten sağlıkla ilgili, işlerle ilgili konularla bayağı böyle bir yoğunluk var 6. evde. İkinci yarısı yeni bir şeyler bulma, yeni bir şeyler keşfetme. Sanki nasıl, hani ben nasıl görmedim şu şirketi, ben nasıl anlaşmadım falancayla gibi böyle yeni kararlar alma imkanı var. Çalışanlar için tabii ki. 23, ayın 23'ü Mars gezegeni efendim Yay burcunda olacak. Burada biraz hani Akrep sizin arkadaşınız ama Yay o kadar da arkadaş değilsiniz. O bir ateş burcu, siz bir su grubusunuz. Efendim Merkür de onun peşine nereye? Merkür de efendim bazı yerlerden ayrılma gibi. Bu duygusal anlamda da olabilir, iş anlamında da olabilir, okul anlamında olabilir. Bir yerlerden ayrılma gibi. Fikir ayrılığı da olabilir. Yani önemli olan astrolojiyi ve gökyüzü konumunu güzel açılımını yapıp güzel anlayabilmek. Bu çok önemli gerçekten. Efendim gezegenler böyle bir hareket halinde. Nerede? Yayda. Merkür, Mars, şimdi şöyle bir şeyden gem vuruyor. Yeni fırsatlar gelecek. Bekle. Yani diyeceksiniz ki şimdi bekle bekle Yasemin abla nereye kadar? Demeyin öyle. Çok ufak bir zaman dilimi beklemek bazen çok büyük güzel şeylere sebep olabilir. Bazen de acele işe şeytan karışır. Efendim burada yeni ay ayın 12'sinde 5. evinizde. Burada alım satım işlerine işaret ediyor. Aşka, çocuklara, çocuklarınıza, sizi destekliyor çocuklardan yana. Güzel bir durum söz konusu. Çocuklarla ilgili güzel bir şey var bu yeni ayla birlikte. Yeni ayla birlikte hani çıkıyoruz, hilali gördüğümüz zaman bakıyoruz, dua ediyoruz, bol bol, bol bol dua ediyoruz efendim. Efendim duygusal anlamda Ayın ilk haftası diğer haftalardan çok daha güzel. Tabii duygusal dediğimiz zaman tekrar söyleyeyim. Yani sadece eş veya sevgili veya işte efendim aşık olduğunuz kişi falan değil. Çok değer verdiğiniz, sevdiğiniz dost, arkadaş, akraba da olabiliyor. Sanki bir şeyler, efendim sanki sevgiliyle ilgili bir şeyler değişiyor. Bazı tartışmalar, bazı anlaşmazlıklar. Yani siz bir şey, o bir şey söylüyor. Mesela siz bir şey istiyorsunuz, o bambaşka bir şey yapıyor. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Bu çocuklarınızla da ilgili olabilir bakın. Şimdi bir şahıs, bir kişi ilk 8 gün bundan bir ayrılık söz konusu. Ayın 9'undan itibaren ayın son 3 haftası sanki bir şeyleri dengeye koyuyorsunuz, bir şeyleri dengede tutuyorsunuz. Ne yapayım, gittiyse gitti, olduysa oldu deyip tekrar dengeyi sağlıyorsunuz değerli dostlarım. Bazı yengeçler böyle bir şey beklemeden verme. Şimdi bu yengeçlerin huyunda vardır bu. Hiçbir şey beklemez karşı taraftan, verir. Efendim beklemeden veriyorsunuz. Beklemeden verin. Çünkü bunun karşılığını alacaksınız. Ama karşı taraf bunu hak ediyorsa. Hak etmiyorsa da çok dikkatli olun. Çünkü dikkatli olmanız gereken bir süreç, istismara uğramayın efendim. Güzel bir şey değil. Yani size yalan söyleyip sizden bir şeyler alan insanlar olabilir hayatınızda. Duygusal anlamda da sevgili olabilir, eş olabilir. Çok dikkat edin. Efendim gelelim günlere. Ayın ilk günleri sanki geçmişten gelen bir sevgili. Uzun zamandır görmemiştiniz. Burada bir buluşma var, bir güzellik var ayın birinde. Biri, ikisi, dördü de olabilir bu. Ve size bir sorumluluk yükleyebilir veya bir sitemde bulunabilir. Ve sanki böyle bir pazarlık eder gibi bir durum söz konusu. Eşle, sevgiliyle, sevdiğiniz kişiyle, evlatlarınızla, efendim kardeşlerinizle. Kardeş yok ama evlat olabilir. Efendim şimdi burada böyle siz de ona güvenip destekleme şeyine düşebilirsiniz. Çok güzel düşünceler, çok güzel fikirler parlayabilir zihninizde. Pazar 5, pazartesi 6 Yeni şeyler. Hani dedim ya, yeni bir şeyler keşfedeceksiniz. Yeni şeyler sanki gündeme geliyor. Değerli dostlarım, bir şeylerden özgürleşiyorsunuz. Aklınıza bir şeyler geliyor ve bu sizin çok fazla işinize yarıyor. Mars gezegeni Salı 7'den itibaren çok büyük bir efendim enerji yolluyor size. Yani o kadar büyük ki siz sanki siz değilsiniz. Ay Perşembe günü 9. Ay da sizin özgürleşmenize neden oluyor. Duygusal anlamda da özgürleşebilirsiniz. Bakın hani dedim ya, gittiyse gitti, ne yapayım dersiniz ve oturursunuz. Yani böyle bir şey de olabilir. Ayrılık da söz konusu ama aileyle ilgili önemli şeyler var. Şimdi efendim 10-11 bazı kaygılar yaşama ihtimali yüksek. Sanki bir şeyleri size söylüyorlar ve siz burada biraz bir sıkıntı, bir daralma, bir kaygı, eyvah duyuldu veya işte anladı karşı taraflar gibi. Siz dümdüz davranın efendim, her zamanki gibi hiçbir hataya mahal vermeyin. Sözlere dikkat edelim. Çünkü şimdi süreç Merkür'le Mars'la birlikte ilerliyor. Merkür, Mars, işte söylediğiniz bir söz yani ateşli konulara sebep olabilir. Yani Mars ateş, Mars savaş, Mars efendim bomba, <laughs> Mars kesici alet. Şimdi Mars'a dikkat. Mars kötü davrandığı zaman dikkat ediyoruz ve susuyoruz. Merkür'le birlikte sözlere ve yazılara çok dikkat ediyoruz. Efendim Pazar 12, Salı 14. Ayın sanki en güzel 12, 13, 14. Kasım'ın bu üç günü gerçekten süper bir zaman dilimi. İletişim için, haberleşme için, bir şeylere ulaşmak için, bir haberlere ulaşmak için sadece dikkatli olun. Ne zaman biliyor musunuz? Sağlıkla ilgili, işlerinizle ilgili çarşamba 15, cumartesi 18. Sağlığınıza varsa bir endişeniz, varsa bir kaygınız, lütfen testlerinizi yapın, hekime gidin, asla geciktirmeyin. Peki bir endişeniz, işlerinizle de ilgili bir şey varsa onu da derinden takip edin efendim. 15-18 arası. Biraz bu süreç biraz netameli. Yani dikkat edin. Her şeye dikkat edin. Deyin ki ben mesela çalışmayan bir yengecim. Ne yapacağım? Hiçbir şey yapmayın. Çevrenizde olup bitene efendim dikkat edin. Siz de öyle dikkat edin yani.
Burada Cuma 17, Cumartesi 18, burada efendim hiçbir maceraya girmeme. Gizli aşk, illegal işler, efendim gizli birliktelikler, gizli anlaşmalar. Sakın buna girmeyin çünkü alene çıkar. Çok dikkat edin. Ne zaman rahatlıyorsunuz? Salı 21, çarşamba 22. Süper yardımlar alıyorsunuz, süper destekler alıyorsunuz. Değerli dostlarım, nüfuzlu kişilerden destekler alıp bazı çareler buluyorsunuz dertleriniz var ise veya sorunlarınız varsa şayet. Peki, geldik 23 Perşembe, 24 Cuma. Bunlarda hiçbir meyve maalesef yok. Yani hiçbir şey yapmadan dursanız çok daha iyi. 24'ü 23'ü zaten pek fazla da sevmem biliyorsunuz. Efendim Cumartesi 25 bütün sanki gezegenler toplanıyor yayda. Ve ay bu şekilde, yani Kasım ayı bu şekilde sona eriyor. Biraz sorumluluk fazla, biraz yorgunluk fazla olsa da çok güzel ışık alıyorsunuz gelecek fırsatlardan. Bunu bilmenizi isterim. Gerçekten 25, 26, 27 gerçekten sizinle ilgili güzel fırsatlar, güzel konuşmalar, güzel işler, yani güzel şeyler yolda diyebiliriz. Efendim Salı 28, Çarşamba 29 ve ay sonuna kadar çok dikkat edin. Yani bir şeyleri vehmetmeyin. Zihninizde vehmetmeyin. Zihninizi durdurun açıkçası. Şöyle, hani biliyorsunuz bilinçaltına ne verirsek gerçekten de onu yapmamızı sağlıyor. Bu yüzden çok dikkatli olmamızda yarar var efendim. Fazla kaygı, bunun videosunu yapmıştım yıllar önce. Yani 3 sene falan oluyor, belki de 4 sene oluyor. Epeydir birlikteyiz değerli dostlarım, maşallahımız var. Minnettarım size, Allah'a emanet olun. Şimdi zihni durdurmak, mutlu olmak demektir. Hani niye derler? İşte daraldığın zaman, sıkıldığın zaman, olumsuz şeyler düşündüğün zaman hepimiz çok zor zamanlardan, çok sıkıntılı şeylerden, çok acı olaylardan geçiyoruz gerçekten. Ama ne yapalım? Devamlı düşünürsek insan çıldırır. Çıldırmamamız için de ne yapıyoruz? Zihnimizi durduruyoruz. Zihin nasıl durur? Yoga yapın, meditasyon yapın, düşünmeyin. Size başka bir teknik öğreteceğim. Onu ben Lübnan'da öğrendim. Gerçekten çok fazla işe yarıyor.
Dertlerinizi biraz olsun hafifletmek için bir teknik var. O teknik şu anda tıpta da var artık. Bunu da kullanıyor. Yani daha çok psikologlar falan. Efendim şimdi bu zikir ne işe yarıyor? Bunu ben geçmiş videomda da anlattım. Hani siz zikrederken peş peşe peş peşe peş peşe bu arada zihin duruyor. Zihin durduğu için oh ferahladım, rahatladım diyorsunuz. Zihni durdurmak çok önemli. Çünkü zihin hiç durmadan konuşuyor ve düşünüyor. Efendim güzel şeyler düşünün. İnşallah güzel şeyler olsun. Allah'a emanet olun.